beş Şubat Pazartesi. Biz gidiyoruz. Günlük rutinimizi, hafta içi rutinimizi. Go. Ekvadorlu ceketimi giydim.
I'm Ecuadorian.
Ekvadorian.
<laughs> Woman.
Açılsın kapılar. Burası binanın çıkışı. Bir gidelim. İşe de geç kaldık.
Buenos días.
Buenos días.
Gracias.
Güvenlik bekliyor. Tamam.
Gracias.
Right.
Derecha.
Sí, derecha. Oh, wait. Hafta içi her gün bu şekilde. Birlikte çıkıyoruz. Hanımefendi bakanlıkta çalışıyor. Biz de sokakta serserilik yapıyoruz. Genelde bu yolu kullanmayız ama bu yolu yeni keşfettik. Dakika tutalım dedik. Ne kadar kısa sürede gidiyoruz ona bakıyoruz şu anda. Yolların kenarında, çoğu yolun kenarında böyle bisiklet yolları var. Çoğu yolda var yani. Adamlar düşünüyor bazı şeyleri ya. Standart bir cadde.
No, go. You go first.
Gidelim. Bir süredir video atamadım. Çünkü biraz problemler vardı. Hem burada hem Türkiye'de. Onları halletmem gerekti. Hallettiğim de söylenemez. Kısmi olarak kendimizi rahatlattık. Başka bir halletme durumu yok. Muhtemelen bundan sonra burada olduğum süre boyunca video çekip açacağım. Profiterol, profiterol, profiterol olaylarına pek giremedik. Boş geçtik bir hafta. Ee, bir geçen cuma bakanlığa gittik. yirmi, yirmi, yirmi beş tane hemen sattık orada. Yarım saat içinde. Yarım saat sürmedi bile. Sattık, bitti.
Ee, bugün şimdi kız arkadaşımı iş yerine bırakacağım. Oradan Free Market dedikleri yere geçeceğim. <clears throat> Oradan alışveriş yapacağım. Tekrar geri dönüp yarın için tatlıları hazırlayacağım. Her zaman olduğu gibi yine evde bir şeyler unuttuk. Markete gitmek yerine eve geri dönüyorum. Sevgili kız arkadaşım öğle yemeğini unutmuş. Neyse, telefonun da şarjı azdı. Onu bir fullleyeyim. Tekrar geri dönerim, giderim, biraz dinlenmiş olurum. Hava biraz serin. Yani vücudum üşümüyor ama kafam üşüdü. Hatta vücudum sıcak şu an. Bu ceket de harbiden iyi ısıtıyor ha. Keçiden mi yapmışlar, neden yaptılarsa artık. Güzel sıcak tutuyor. Karşıya geçelim. Geçen hafta çarşamba günü satışa gittim. Okulların kenarına. Dedim biraz video çekeyim. Olan biteni anlatayım. Abi belediye görevlileri geldi. Bütün satıcıları kaldırdılar. Ulan dedim, ekmeğimizle oynadılar. Yerler biraz pis ya. Şöyle biraz baksalar çok güzel yerler de. Bakmıyorlar işte. Nedense. İşte kalktık biz de. Geldik o gün imal ettiğimiz tüm ürünleri kendimiz yedik. Sağa sola da gidemedik satışa. Moralim bozuldu. Ulan dedim fifty fifty kâr ediyoruz şurada. Onu da elimizden aldılar. Zaten hepsini de satamıyoruz. İnsanlar hala alışmadı. Sonra iki üç gün sonra tekrar gittim. Bir baktım bütün satıcılar geri dönmüş. Sordum böyle böyle ne yapacağız? Dedi aga gel geri, sıkıntı yok. Buralar bizden sorulur hesabı. Tamam dedim. İşte yarın halledebilirsek yarın gideceğiz satışa.
Yarın tekrardan video çekerim. Muhtemelen bu videoyu da o videoyla birleştiririm, belli olmaz. Duruma göre bakacağız bir şeyler. Burada bak yol kenarlarında satıcılar var. Millet geliyor oradan bir şeyler kahvaltı yapıyor. Evlerine kahvaltı yapan pek insan bilmiyorum yani. Burada muhtemelen evlerinde kahvaltı yapmıyorlar. O yüzden dışarıda yemeği tercih ediyorlar. Bir dolara bir tanecik empanada empanada. Bizdeki pişiye benzer bir şey var. Ondan alıp yiyorlar. Bir de kahve, hayırlı işler. Gün başlar. Market de çok geç açılıyor ya. Her neyse. Gidelim de evimize. Alalım. Öğle yemeğini geri götürelim. Oradan markete gidelim. Neler aldığımı falan. Neler almam gerektiğini bir kağıda yazmam lazım. Unutursam hiç iyi olmuyor çünkü. Unutmamam lazım. Ondan sonra tekrardan geri dönmem gerekiyor. Bir uzak mesafe sıkıntı. Neyse çabuk. Malzemelerimi aldım, yine geldim parka. Oturdum biraz dinleneyim. Malzemeler burada. Nereden baksanız on yedi on sekiz dolar falan tuttu. Türkiye'deki ekonomik kriz buraya da vurmuş. Yani öyle büyük bir kriz var ki memlekette okyanusun ardını bile vurabiliyor. Ah, gerçekten yoruldum bugün. Yani şimdi benim bu parayı çıkarmam için iki gün boyunca full satış yapmam lazım. İlk gün full satarsam para çıkıyor. İkinci günü de satarsam kâra geçiyor. Zor bu işler yahu. Vallahi zor. Yani sokakta şu köşede durup sinyalcilik yapsam daha fazla kazanırım herhalde ya. Akarı yok kokarı yok abi. Her neyse. Muhtemelen devamını satış yaparken izlersiniz. Haydi ciao. Uzun bir aradan sonra geldik yine. Ee, güneş olduğu için köşeye koydum tam gölgeye. Çünkü güneşte tatlılar tadı değişiyor, bozuluyor. Bugün kadro tamam. Herkes burada. Problem yok. Geçen sefer satmaya geldiğimde burada üç tane görevli vardı. Muhtemelen belediye görevlisi. Bahsettim bilmiyorum da. Onlar e, bizi buradan kaldırdı. Diğer Satıcıları da kaldırdı. Bu sigara satan amca, diğer arkadaşlar hepsi gitti buradan. Birkaç gün sonra geri geldim, sordum. Problem olmadığını, geri gelmem gerektiğini ve satış yapmamı söylediler. Şu an için bir problem yok. İnşallah kimse bizi rahatsız etmez de şuradan üç beş kuruş kazanırız. Gelir gelmez bir tane sattım. Bakalım ne olacak. Toplamda yirmi bir tane falan pastam var. Yani bir tatlım var. Satabilirsek umut ediyoruz. Satalım. Güle oynaya evimize gidelim. Son günlerimizi iyi geçirelim. Gelişim olursa devam edeceğiz. Hadi çao. Bilin bakalım ne oldu? Tam bir umutlanmıştık. Güzel bir güne başlamıştık. Hava güzel. İnsanlar sokağa çıkmaya başlamıştı. Ne oldu? Tabii ki polisler geldi. Ve kalk buradan, defol dedi. Tabii insan gibi söyledi de diğer satıcıları da kovdu. Beni de kovaladı. Hmm, zabıta gibiydi aynı ya bunların tipi. Aynı bizim zabıtalar gibi turkuaz renginde mavi giyiniyorlar. Artı polis de vardı tabii ki. Kovaladı, eve gidiyoruz. Bitti. Muhtemelen bu saatten sonra da bizi orada barındırmazlar. Ya yeni bir yer bulacağız ya da hiçbir fikrim yok. Neler yapabiliriz? Sıkıntı. Ne yaparız hiçbir fikrim yok gerçekten. Ulan iyi ki burada çok fazla satıcı var. Kimse kimseye karışmıyor. Kafasına göre satış yapabiliyor falan dedik. Çok uzun sürmedi. Polisler tepemize çöktü. Ya git kartelle uğraş abi, ben ne uğraşıyorsun ya? Ay Allah'ım, çıldıracağım ya. Şaka gibi abi. Sürekli polislerle muhatap oluyoruz. Burada da bize ekmek yok anlaşıldı. Yine çıktık muhteşem bok manzaralı terasımıza. Ah, bugün de olmadı. Yani bir haftadan fazla süredir zaten satış yapmadım. Dedik yani bugün gidelim artık. Problem de yok. Lan gittik, zabıta geldi be ya. Adam söyledi, izin alman gerekiyor satış yapman için. Yani haklı ama haklı abi, bir sürü insan var burada kaçak yaşayan. Bayağı çok var yani. Hepsi de bir şeyler satıyor.
Ama işte tam da bizim satış yaptığımız zamana denk gelmesi kötü oluyor böyle. Ner altıncı ayımdayım. Doğru. Bu ay altı ay oluyor. Abi altı aydır bir tane polisi, bir tane e, zabıtayı bu şekilde denetleme yaparken görmedim. Ama ben başladım satış yapmaya. Adamlar geldi çöktü. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. Ne yapacağız bilmiyorum. Yani bize hiçbir yerde ekmek yok ya. Nereye elimizi atsak kuruyor abi. Çözemedim ben bu işi. Son dakika gelişmesiyle günümüze devam ediyoruz. Yaşadığım durumu kız arkadaşıma bahsettim. Hemen dedi ki gel bakanlığa burada sat. Vay dedim, senin canını yerim. İnşallah bugün orada alanlar olur. Genelde yani kaç tane tatlıyla oraya gidersem gideyim hepsini satmayı başarıyorum ama nedense bugün böyle bir üzerimde bir kara bulut var. İnşallah hepsini satmayı başarırız tekrardan. İşim bitsin tekrardan ee, video çekerim. Ciao. İğrenç bir günü çok güzel bir şekilde kapatmayı başardık arkadaşlar. Bakanlıkta neredeyse hepsini sattım. Sadece iki tane payda limon kaldı. Bu payda limonu da birilerine veresim var. Çoluk çocuk görsem yolda al diyeceğim ya ulan. Böyle bir günde böyle bir satış yapmak gerçekten süper oldu. Şimdi eve gidiyoruz. Evi temizleyelim, evi biraz. Ok götürüyor. İşimiz bitmedi. Akşama da bir yemek falan yapmak lazım. Ev hanımlığı bayağı zor, kolay değil. Neyse, video bu kadar. Devamı gelmez artık. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayan varsa lütfen olsun. Biraz moralim yerine gelir en azından. Bu kötü gidişatta biraz olsun keyifleniriz. Bir yorum morum bir şeyler yaparsanız çok mutlu olurum. Şimdilik hoşça kalın. Ciao.